Again, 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 again. Kill my own man. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. I burn ganja all over me pen. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. I burn ganja all over me pen. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, my own make no. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. I burn ganja all over me pen. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. I burn ganja all over me pen. Again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, my own make no friend. You again, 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 again. With the cocaine, my own make no.
İzmir, Grogi, Anıl Piyancı, Aha. Kupas, Dur daha yeni başladık.
İzmir, İstanbul. Yeah.
Hip hop, hip hop. Ha, ha, ha. Hadi. Üstüne alın çünkü sözüm meclisten içeri. Yer altında sayarım beş liste piç herif. Rap ne mi? Rap dilde bir çelik. Dinledim albümünü, eksiklen içerik. Biçerim seni deme, komik olma. Topunu alıp eve git oyna koridorda. Yani senin için bu müzik bir hobi kolpa, ama bizim için öyle değil o mitonla. Beynimde kafiye sürekli dönüp dolaşır. Belki de bir gün bana da bir yerden ödül ulaşır. Temelin kötü sana gelip ölüp ulaşır. Umarım kazanırım bu maçı ve önüm açılır. Grogi Anıl yeni nesil rapin yeni talebi. Dönemi bize çevir, tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. İzmir'im underground hip hop'ta yeni kaledir. Grogi Anıl yeni nesil rapin yeni talebi. Dönemi bize çevir, tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground hip hop'ta yeni kaledir. Grogi Anıl yeni nesil rapin yeni talebi. Dönemi bize çevir, tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground hip hop'ta yeni kaledir.
Bütün kelimeler çarpacak maskene bugün biz tuttuk hip hop'u sana rastgele.
It was all a dream.
İşte bütün mesele, biz söz yazarken sen götünü kesele.
Daha,
Daha buna bitsene paha, arkandan atacağız kahkaha. Dur daha yeni başladık şimdi performans peak.
Sold out seats to hear Biggie Smalls speak.
Sen bize bok at, kendini kandır, suratına tokat kan. Ayağımda Nike Air Force One, Big Pun gibi ağır kafiye. Altında kal bağır harfiyen, uy bana duy. Ağırdan sat kendini bunları duy. Bana ne öl kahırdan, tat bunu. Kimisi acı bulur bu rap yani, kafası da kaçık olur. Kendini kandırma bak, sonu acı olur. Bunu yaşa keyfini sür, yakında geliyoruz başa.
Grogi Anıl yeni nesil rapin yeni talebi. Dönemi bize çevir, tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground hip hop'ta yeni kaledir. Grogi Anıl yeni nesil rapin yeni talebi. Dönemi bize çevir, tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground hip hop'ta yeni kaledir.
Grogi Anıl yeni nesil rapin yeni talebi. Dönemi bize çevir tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground hip hop'ta yeni kaledir. Grogi Anıl yeni nesil rapin yeni talebi. Dönemi bize çevir tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground hip hop'ta yeni
Azrail bedel arz etmiş, tanımadım birileri bana kastetmiş. Yedi cihan benim adıma bisiklet, Muhammed Ali gibiyim sözüm var siklet. Külhan beyli taslayan babacan göt maddesi yoluma bir düştan. Birileri seni beton gibi yere serecek, adalet mülkün temeli de diyecek. Yine yürürüm bu yolda kardeş, dönmem ölürüm burada. Yine gidiyorsun o yolda kardeş dedim öldün sonra. Kim birileri kim düşman bana, ben düştüm baba küstüm sana. Bir daha bu derece güneşe değmem, donarım üşürüm yüzümü de göstermem. Bit uğruna pireleri yakmam, pire uğruna yastığı satmam. Ben onca götlerin arasındayken zaten bir cık aramam. Sağ soluma bir duvar örmüştün, duvar telini bile dost görmüştün. Beni keklik gibi vuracaktın, ben yaralarımı da görüp ölmüştüm. Ey devran yüzünü bir dön bana, vur kır ya da kemkümet bana. Neden hep benim üzerime geliyorsun, kaç sene tek kişi kaç bedel ödüyorum. Artık sikimde değil kimse, sen de pastadan kendine pay biç. Kalbi buz kestiren yavşaklar doymadı, hadi damarımı kes kan iç.
Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı. Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı.
Hak yemedim, hak da yedirtmem, hak yedi diye de kimseye dedirtmem. Bak hak yiyenin hakkını veririm, hak yiyen uğruna kaç bedel ödedim. Ve de yine bedel öderim, ödediğim bedeli de teyit edebilirim. Ben insan hukuk haktan yanayım, kirli çamaşırlarını dökebilirim. Beni zorlama dostum, zoru da bilirim ama harbi yoruldum. Seni zorlar o dostun, Londra bilir kaç kavgaya koştum. Kızım var bu fırtınada duruldu, ben susalı bütün bebeler adam oldu. Sanal alem adamlığı bozdu, kanı deliler sokakta konuşurdu. Parasını verdin birileri vurur onu, birileri yatar ama diğeri de bulur onu. Mapustan gayrı bir hayat yokken, dokunma bana bu dilim keskinken. Kalbim ceset torbaları gibi, kimi daha deli ve de kimi öyle taklit. Sana ego gibi gelen tavırlar, tavrıma böyle kılan kansızlar. Bak ölmedim halen, mahalleme de dönmedim madem. Asfaltları kana bulayan o veletin teke tek girelim koçum aslansan. Korkmadım asmımdan, bu yüzden asmım olmazdı baştan. Böyle şarkılar yazabiliyorsam kanına kaynayan kaypaklıktan.
Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı.
Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başı kaldı.